Bir zamanlar küçük bir köyde Aliaf adında neşeli bir çocuk yaşarmış. Aliaf'ın en iyi arkadaşı ise sevimli köpeği Tarçın'dı. Köyleri renkli çiçeklerle dolu geniş kırlarla çevriliydi. Aliaf ve Tarçın her gün kırlarda koşup oynuyor, rengarenk papatyalar arasında dolaşıyorlardı. Bir gün köylerine yakın bir yerde gizemli bir orman keşfettiler. Aliaf, meraklı doğasıyla ormanı keşfetmeye karar verdi. Tarçın da hemen yanındaydı, kuyruğunu heyecanla sallayarak Aliaf'ı takip ediyordu. Ormanda yürüdükçe Aliaf ve Tarçın bir dizi gizemli macera ile karşılaştılar. Papatyaların arasında saklanan minik tavşanları gördüler, renkli kelebekleri izlediler ve kuş cıvıltıları arasında huzurlu bir atmosferde kayboldular. Ancak ormanın derinliklerine doğru gittikçe karanlık bir bölgeye ulaştılar. Aliaf'ın yüreği hızla atmaya başladı, ancak Tarçın sadık dostu olarak yanında duruyordu. İkisi birlikte cesurca ilerlediler. Derinliklere indiklerinde karşılarında büyülü bir gölet buldular. Göletin etrafı parıldayan ateş böcekleri ve büyülü ışıklarla doluydu. Aliaf ve Tarçın göletin kenarına oturup manzaranın tadını çıkardılar. Göletin suyunun üzerinde yüzen büyük bir su perisi belirdi. Peri, Aliaf'a ve Tarçın'a gülümsedi ve onlara köylerine sağ salim dönmeleri için bir dilek hakkı verdi. Aliaf, köyüne sağlıklı ve mutlu bir şekilde geri dönmeyi diledi. Büyülü göletin etkisiyle Aliaf ve Tarçın, köylerine döndüklerinde birçok renkli papatya dolu kırların güzelliklerini daha da takdir etmeye başladılar. Aliaf, köy halkına yaşadığı maceraları anlattı ve herkes bu büyülü hikayeye hayran kaldı. Aliaf ve Tarçın'ın bu macerası, köylerinde anlatılan en unutulmaz hikayelerden biri haline geldi ve o günden sonra köy halkı, papatya dolu kırların ve gizemli ormanın büyülü güzelliğini daha çok sevdi. Aliaf ve Tarçın'ın bu macerası, köylerinde anlatılan en unutulmaz hikayelerden biri haline geldi ve o günden sonra köy halkı, papatya dolu kırların ve gizemli ormanın büyülü güzelliğini daha çok sevdi.